TÜRK-İŞ Genel Başkanı Ergün Atalay, iki bin yirmi üç yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Protokolüne ilişkin son dakika açıklamasında bulundu. Atalay, "Biz on beş bin Türk Lirası teklif ettik, onlar on iki bin Türk Lirası. Seçimden önce bitirmek istiyoruz ama istediğimiz şekilde bitsin istiyoruz. Arzu etmediğimiz bir rakam olursa biz bu işin içinde olamayız," dedi.
Bundan iki hafta evvel yedi yüz bin kamu işçisiyle ilgili Sayın Bakanımızla, Mahmut Bey'le beraber, arkadaşlarımızla beraber bir toplantı yaptık. O toplantıda işveren sendikası TÜİS bize taban ücret on bir bin beş yüz lira, yukarıdaki talep ettiğimiz ücretin de yüzde otuz vereceklerini ifade ettiler. Şu aradan iki hafta zaman geçti. İşte bugün biz sabahleyin TÜRK-İŞ olarak Kamu Koordinasyon Kurulu toplantısını yaptık. Aynısını Mahmut Beyler yaptı. İşte bugün de Sayın Bakan'ın daveti üzerine buraya geldik. Sayın Bakan, İşveren Sendikası'nın verdiği on bir bin beş yüz lirayı yeterli bulmadığını, on iki bin liraya çektiğini ifade etti. Yukarıdaki yüzde otuzluk ücreti de kamuoyu bekliyor. Yani yüzde otuz ücreti de yeterli bulmadığını, yüzde kırk civarına getirdiğini bize ifade etti. İşte biz yani bir iyi bir gelişme mi? Güzel bir gelişme ama bununla ilgili karar verme durumunda değiliz. Mahmut Bey de, Türk-İş'te Başkanlar Kurulumuza, Kamu Koordinasyon Kurulu'na, yani bugün için bizim için yani yeterli olmadığını gidip konuşacağımızı ifade ettik. Yani bu bugünkü gelişme önemli bir gelişme, güzel bir gelişme, küçümsenmeyecek bir gelişme. İnşallah bununla ilgili önümüzdeki günlerde de işte bayrama iki gün var. Yani yetişme imkanı olacağını düşünmüyorum. Ama en kısa zamanda, yani bayram bitiminde pazar salı günü nihai bir neticeye varırız diye umut ediyorum. Yani şu anda geldiğimiz nokta yüzde on iki taban ücret, yüzde on iki bin lira taban ücret pardon, otuz verilen ücret de yüzde kırk civarında, aynı ifade bu bakanın.
Şey, on iki bin, on iki bin.
Bunu bize teklif ettiler. Ben de burada, buradaki çalışanlarımıza, sendikalarımıza, üyelerimize, kamuoyunu duyurulur. İnşallah hayırlı bir şekilde asgari ücretleri bağıtlarız.